Evet, DGS için periyodik durum içeren bir problemle karşı karşıyayız. Bir duvar saati tam onu göstermektedir. 2023 saat sonra saat kaçı gösterir? 1'i, 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i. Bir ÖSYM saati gibi düşünün. Şu an onu gösteriyor. 2023 saat sonra kaçı gösterir? A wall clock show exactly 10 o'clock. What time does it show after 2023 hours have passed? Evet, şimdi periyodik durum içerdiği için burada elimizde bir duvar saati var. Duvar saatinde periyot 12'dir. 12 saatte bir bu saat aynı saati gösterir. O yüzden biz 2023 saatin içinde kaç tane 12 vardır? Ona bakacağız. 2023'ü 12'ye böleriz. 20'de 12 bir defa. 82'de 12 6 defa. 3 aşağı indim. 103'te 12. Oradan bakarsak 8 defa. 8 kere 2 16. 96. Çıkarttığımızda kalan 7. 0 çıksaydı tam 10'u gösterecekti. Demek ki saat 10'un üzerine 7 saat işlememiz lazım bizim. Yani 10 demek 0. saattir. Yani şurada kalan 0 olduğunda 10'u gösterir. 7 saat ilerleyecek. 1 saat, 2 saat, 3, 4, 5, 6, 7 saat ilerlememiz lazım. Ondan sonra 11 gelir. İkinci saatte 12 oldu. Üçüncü saatte 1 oldu. Dördüncü saatte 2. Beşinci saatte saat 3 oldu. Altıncı saatte saat 4 oldu. Yedinci saatte saat 5 olur. Demek ki 2023 saat sonra saatimiz 5'i gösterir. Doğru cevap E seçeneğidir.